Merhabalar, mutfağım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çıtır çıtır grissiniler yapacağım. Yapımı oldukça kolay ve malzemeler hepimizin evinde bulunan malzemeler. Hemen hızlıca yapımına geçelim. Öncelikle suyumuzun içine mayamızı ekliyoruz ve toz şekerimizi ekliyoruz. Bir çatal yardımıyla şöyle karıştırıyoruz. Suyumuz ılık olmak zorunda. Mayanın daha hızlı şekilde aktif hale gelmesi için. Bu şekilde karıştırıp bir beş on dakika kenarda bekletiyorum. Burada unumuz var. Unumun içine ben tuzumu ilave ediyorum. Ve şöyle spatula ile bir karıştırıyorum. Evet, mayamız aktif hale geldi. Hemen unumun içine ekledim. Zeytinyağımı da ekliyorum. Ve elimle yoğurmadan önce spatuladan yardım alarak şöyle bir çeviriyorum. Grissinilerimi yaparken ben zeytin ezmesi, keten tohumu, haşhaş, biberiye, kekik gibi, e, ürünlerden destek alacağım. Siz de evinizde hangi baharatlar, hangi yeşillikler varsa onları kullanabilirsiniz. Yalnızca dikkat etmeniz gereken maydanoz, dereotu gibi yumuşak yeşillikleri kullanmamanız gerektiği. Çünkü onlar fırında ısıyla temas halinde olduğunda çok kolay şekilde yanabilirler. Evet, artık ben elimle yoğurmaya geçebilirim. Un kullanmadan şöyle bir yoğuruyorum. Çok sert bir hamur değil zaten, yumuşak. Bu minik tabağımda sıvı yağ var. Şöyle daha sonrasında kolay çıkartmak adına kabımı yağlıyorum. Ve içerisine hamurumu koyup şöyle üzerinde biraz yağlayacağım. Evet. Şimdi bunu streçleyip üzerine tekrar bezle kapatıp bir buçuk saat kadar sıcak bir ortamda mayalanmaya bırakacağım. Mayalanmaya bıraktığım hamurun tam otuzuncu dakikasında alıyorum.
Tekrar tezgahıma koyup üç eşit parçaya bölmeye çalışıyorum. Her bir parçayı şu şekilde açıyorum. Bu hamuruma haşhaş ve parmesan koyuyorum. Rende parmesan. Ve şu şekilde içe katlayarak bütün hamura koyduğum malzemelere yediriyorum. Bu şekilde yuvarlayıp tekrar mayalanmak üzere kasemin içine alıyorum. Diğer parçaya geçiyorum şimdi. Bunun da içine zeytin ezmesi ve biberiye ekliyorum. Zeytin ezmesiyle çalışırken üzerine birazcık da un serpiyorum ki zeytin ezmesinin ıslaklığı ve yağı hamuru çok açmasın, çok yumuşatmasın. Başta kapatıyorum hepsini. Daha sonra içe katlaya katlaya yoğurmaya başlıyorum. Eldivenlerimi temizledikten sonra kasemdeki beklemekte olan hamurumun üzerine azıcık un serpiyorum.
Şöyle ve zeytin ezmeli olan hamuru da yanına alıyorum. Birbirine çok fazla yapışmasınlar diye unu serptim. Tezgahımı temizledim. Tekrar unu serptim ve kalan diğer parçayı da alıyorum önüme. Bunun da üzerine keten tohumu ve taze kekiğimi ekliyorum. Aynı şekilde şöyle önce top yapıp daha sonra içten dışa doğru yuvarlıyorum. Evet, bu da hazır. Bunu da diğerlerinin yanına alıyorum. Bu tezgahımda kalan unları şöyle hafif değdirerek şöyle bakın. Diğerlerinin yanına ekliyorum. Biraz da zeytinin üzerine un dökelim ki yapışmasın. Evet, yanına alıp kalan bir saati doldurmak üzere tekrar üzerini streçleyip kenara kaldırıyorum. Evet, bir saat sonunda, hatta tam bir saat on dakika oldu. Hamurlarım bu hale geldiler. İsterseniz ayrı ayrı kaplarda mayalandırabilirsiniz. Ama ben böyle hem pratik oluyor hem de çok da birbirine geçmiyorlar. O yüzden pek sıkıntı değil benim için. Şimdi önce zeytinliyle başlamak istiyorum. Zeytinliği önüme aldım. Gördüğünüz gibi çok fazla bir yapışma söz konusu değil. Şunları şöyle alabilirsiniz de. Ben yapışmaz mat kullandım altına ama sizde böyle bir şey yoksa çok hafif un serpebilirsiniz tezgahınıza. Şöyle çok da inceltmeden elimle açmaya çalışıyorum hamurumu. Ve şöyle de inceltmiş olmak istiyorum. Şu uçta kalan kısımları da şöyle şu şekilde elinizle inceltebilirsiniz. Şimdi pizza bıçağı sayesinde şöyle ince ince kesiyorum. Hafif uzatıp kıvırarak tepsime diziyorum.
İlk tepsimiz hazır. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben fırınımı tam iki yüz derecede ısıtıp bu tepsinin de üzerini bir bezle kapatıp fırınım on beş dakika ısınırken burada da tepsi mayası olmasını sağlayacağım. Yine on beş dakika. Ben diğerlerine geçiyorum. İkinci tepsi de hazır. O da on beş dakika mayalanacak şimdi. Evet, bu tepsim de hazır. Şimdi ben ilk tepsiyi ısınan fırınıma atıyorum. Tepsi mayasından sonra bu halde çok da fazla şişmiyor. Pişerken de aynı şekilde. Genelde bu tarzda inceliklerini koruyorlar. Bu da daha çıtır olmalarına sebep oluyor zaten. yirmi dakika pişiyoruz. Sonra bütün grissinilerim pişti. Gördüğünüz gibi hepsini tek tek ayırdım. Şimdi böyle güzel bir kaşıklığa koyacağım. Ben amacın dışında kullanmayı çok seviyorum bazı ürünleri. Bu da onlardan bir tanesi. İçini yükselttim fırın kağıdıyla. Şimdi dizeceğim.
Şu da kalbimiz. Şunu da şöyle yapayım. Evet. Bence şahane oldular. Umarım denersiniz ve siz de çok beğenirsiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.